Acaba Windows güvenlik duvarı bu, bunu ağ olarak şey yapmıyor mu?
Ya aman okuyayım, sanki sanki bende yok aynı duvardan.
Abi öyle bir şey vardı. Abi sen de izin vermiş. Sıkıntı orada. Ben de izin vermiyor herhalde. <clears throat> Fuck you no fuck you diyen şeylere dönüyor Hindistanlılara.
Konuyu kapatıp bir şeyler daha yapmak istiyorum ben.
Fuck you, fuck you.
Oh, fuck you fuck. Fuck you fuck.
Do not redeem it. Do not redeem it. Ma'am, do not redeem it.
Abi çok iyi oluyor. Abi,
Bir dakika, bu işi yapacak tatlı mesele.
Hello sir, my name is Jonathan. I'm from Canada. I will be helping you today. Abi bir de şey böyle dünyanın en tik aksanıyla böyle en böyle en böyle Hint aksanıyla adım Jonathan.
Onun için başarılı keşke
İsviçre'den arıyorum falan diyorlar.
Yıllar sağlamak.
abi evet ya. Çok kötü oldu.
<laughs> Artık ha,
Onların onların ofis kamerasını ekleyen bir adam vardı. Sen o videoyu izledin mi hiç?
he, onlar bilmiyorum çok sahte gözüküyor ya.
Abi biraz sahte gözüküyor ama yine komik de.
Abi asıl asıl bak asıl bomba haber ne?
Bunları kaçırdım.
Bu yıllar önce Amazon Amazon ben de şey bıraktım oğlum.
Abi bıraktım işareti. <clears throat> Ya sen bırakacaksın oğlum.
Ben bıraktım oğlum.
<laughs> Evet.
Abi yıllar önce Amazon bir full otomatik market bırakmıştı böyle açmıştı. Hatırlıyor musun?
Evet, evet hatırlıyorum.
Hani işte her şey sensörlü alıyorsun, sepetine ekliyor, otomatik geri bırakıyorsun, siliyor falan.
Hatırlıyorum aynen.
İnsansız. Abi işte o markette o sensörler aslında şeymiş. Bir oda dolusu Hintli kiralamışlar ve adamlar vardiyalı çalışıp senin orada sepetine falan ekleyip çıkarıyorlarmış. Aslında kamera varmış her yerde. Bu ortaya çıktı. Alo.
Abi dur mesaj bırakıyorum. Abi sana ne oluyor?
Abi obez Selina'yla dövüşüyorum.
Abi yardım ettim. Hallettim abi.
Abi Jinşin'de kamerası bıraktığını yeni fark ettim.
Bakın Feyza'yla dövüşüyorum abi.
Ses. <laughs> Bakayım.
Abi Feyza tam bir abi Feyza tam bir obez ismi.
Kimden bahsediyorsun?
<laughs> Yani adım Feyza olsa obez olur.
Hı.
Ya bunu oğlum bunu oğlum dağıtmışsın burayı. Odanı topla.
Oğlum ben yeni geldim buraya.
<laughs> Odanı topla.
Böyle değil burası.
<laughs> Çocuğum odanı topla bu ne hale? <laughs> Annemin odama girince gördüğü şey bu.
Abi.
Gel bunlara tek at. Bak Feyza.
F'ye girmeden girebilsem lazım.
Oğlum merdivende dövüşeceğim bununla. Lan
Abi
Tamam.
sana ne oldu?
merdivenden inmedi.
<laughs> Ya nasıl dövüyoruz adamları.
<laughs>
Abi
Almış olmalı.
Abi düşüyor.
kafayı yiyeceğim.
Oha oğlum harekete bak.
Merdiven çıkamıyor. Yaptığı harekete bak. Nasıl bir şey?
Abi niye dalga geçiyorsun?
<laughs> Kilo versin amına koyayım.
E- Average American. Abi burada önemli bir item var mı?
Oh.
Sen biliyorsundur.
Yok.
Ya da açmam gereken bir yer.
<laughs> Yok abi hiçbir şey yok. Burada sadece despair var ama.
Şimdi korkmadım.
Öyle mi?
Oha lan sırttan hızlı
Abi senin X,
Abi kesin
atmış.
senin iksirin de yok değil mi?
önemli bir şey. Yok abi. Abi bir şeyler çıktı da yapmayı unutuyorum sürekli ya. Birkaç bir şey kestim, bir şeyler çıktı ama.
Abi kapıyı aç gel, yolu biliyorum.
Revenge yok değil mi?
Tamam.
Ben temizliyorum yolu sen ölme diye.
Adam sık kardeşim.
Abi şükür ki hiç burada düşüp ölmedim ya. Allah. Ben Blighttown'da da hiç öyle çok fazla düşüp ölmedim. Millet çok düşüp ölüyormuş. Benim dengem iyi.
Kanka ben de Blighttown'a düşüp ölmedim. Ben zehire falan öldüm sadece.
Denge, dengem iyi benim kardeşim. Ben zehri de ölmem. Ben toksik <laughs> toksik şeylere çok alışıyorum. Her şeye, toksik olan her şeye tecrübeliyim yani.
Bir insanlar benim gibi ya. Telefon yanında
Kim bana bıçak attı lan?
Arkandan bir şey atıyor.
<laughs> Soktum götünü. <laughs> Pislik yaptım.
Yani ben benim gibi lan.
Abi şu merdiveni, merdiveni ittir.
Abi nereye şimdi?
Çünkü sen öleceğim burada. En azından geri dön.
Ya buradan gidiyoruz değil mi? Ha ileride delik var, dikkat et.
Abi delikten düşeceğiz.
Düşüyor mu görüşürüz?
Evet.
Eee
Whee!
abi.
Abi çok dramatik ölüyorlar ya.
Kötü oldu. Abi niye öldürüyorsun onları?
<laughs> Abi bilmiyorum. Çok, çok dramatik ölüyorlar. Dayanamıyorum öldürmeden.
Ve oyundan çıkan
Boss'a geldik mi abi şimdi?
Geldik abi.
Abi çok kolaymış bunun boss'u.
Abi evet. İşte karışık değil mi?
Ne burada bonfire varmış lan.
Evet abi.
Abi şimdi git.
yeni geçti.
Oğlum gel keseceğiz.
Abi F P kalmadı abi.
Kolay kardeşim.
Dur şunu açayım da.
Bekle ama hemen girme.
Tamam. Abi hiç boss odası gibi de yapmamışlar. <laughs> Abi boss odası görünmüyor şu an.
Gir kardeşim.
Normal oda gibi.
Gir abi gir. Korkma.
Abi let's go. Abi burada da kan büyüsü yapıyor mu?
Yok.
Bu gerçek hali mi? Ne yapacağım olarak?
Ne bileyim oğlum amına koyayım. Vati mıyım ben?
Bana niye vuruyor oğlum? O daha çok vuruyor. Abi ben ona takla attım bu arada. Abi buraya gitti.
Boz kesme şeklimize bak. P K K'lı bir şey meydanda ya.
Olay abi.
<laughs>
<laughs> Aha başarımlı aldım oğlum. Ben bunu geçtik kesmemişim.
Oha. Oha it herif.
He. Yeah.
Abi gel Bonfire'ın oraya işaret bırak şimdi.
Ne var abi bu sandıkta?
O chest'in arkasında gizli yol var.
Abi bir gizli mu var ama?
Evet oradan
<laughs> Bakayım. Oha. Bu nereye gidiyor?
abi oradan şeyi açıyorsun. Ee, Frenzy Flame endingini açıyorsun oradan işte. Kapı var orada, soyunup kapıdan geçiyorsun. Sana deli ateşi bırakıyor içine.
Yapabilir miyim şimdi?
Abi yapabilirsin. Ama uzun orası ya.
Yap.
Bırak şeye, Bonfire'a işaret bırak.
Evet, tamam.
Bayağı uzun o. Parkur var orada.
Kanka bu nasıl stagger'ım bozuyor? Bana açıkla.
Abi sert vurarak. Öldürseydin amına koyayım. Aa öldürdü lan.
Öyle. <laughs> Abi. Bro, you suck.
<laughs> Öldürseydin amına koyayım. <laughs> Abi instant karma ya. Amına.